Canım, yani özellikle Heath Ledger'ın oynamış olduğu Joker karakteri şu ana kadar en fazla özenilen, en fazla örnek alınmak istenen kötü karakter olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü onun içini dolduruyor, tamam mı? Dertlerle, sıkıntılarla, yaşanmışlıklarla ve diyor ki sana ya sen bunların başına gelseydi kim bilir ne olacaktın. Şeyi iyi hatırlattın aslında, Thor gibi, Zeus gibi. Mesela Thor'un son filmine bir gönderme yapmak istiyorum ben. Şimdi özellikle bu süper kahraman filmlerinin içerisinde kullanılan bilim kurgu karıştırılıyor, ezoterik büyüler karıştırılıyor içine. Bunun üzerine de işte mitolojik uyduruk tanrısal güçleri olan süper kahramanlar size sunuluyor, değil mi? Bunu şimdi süzgecinden geçiremeyecek yaştaki bir çocuğun zihninde tanrı imajı yeniden oluşturulmaya çalışılıyor. Şeyi hatırla, Thor'un son filmini. İşte nedir? Her şeyin bir tanrısı varmış gibi bir tanrılar meclisine gönderiliyor mesela. Şimdi bizim kahramanımız orada Thor. Rol modelimiz Thor. Nedir? Kaslı, iri yapılı, efendim dahası böyle elinde bir gücü var.
Elinde bir gücü var.
İşte Zeus'a bile kafa tutabilecek bir karakter. Bir giriyorlar içeri. Aslında işte Hunky Munky gibi bir karakter orada tanrıymış. Veyahut da ne bileyim Zeus çıkmış orada tanrı katili Gorr'a karşı herhangi bir şey yapmamız gerekmiyor gibilerinden bir şeyler söylüyor. Bu algıda bir oynama oluşturuyor ister istemez.